Arkadaşlar Yusuf şimdi parkur tamamlayacak. Hadi bakalım. Tamamla bakalım parkurunu arkadaşlar. Bakalım Yusuf nasıl bir şekilde gidecek, böyle en yukarı kadar gidecek. Hadi git bakalım. Lazım Yusuf, atla, yavaş yavaş atla. Evet hadi yaparsın. Yaparsın anneciğim, hadi. Hadi. Evet Yusuf devam et hadi. Anneciğim hadi yaparsın, bak ileri kadar yolumuz var. Ta oraya kadar gidecek, orada bitecek. Hadi anneciğim, hadi ayağa koy, korkma, bir şey yok onda. Devam et anneciğim hadi. Geç bakalım. Evet arkadaşlar şimdi Yusuf parkurları tamamlıyor. Evet oradan geçti. Evet Yusuf beni, beni takip et. Benim yolumu takip et. Evet geç bakalım. Evet. Hop. Buradan geliyor arkadaşlar, bakar mısınız? Daha yolumuz var. Anneciğim daha yolumuz var. Hadi çık bakalım yukarıya. Anneciğim hadi yavaş yavaş, hadi başla bakalım. Hadi çok az kaldı, çok az kaldı. Son bir tane. Evet bakalım. Şuradan tırmanacaksın şimdi. Tırman bakalım, evet. Sonra aşağı ineceksin. Evet hadi bakalım, Yusuf buradan tırmanıyor şimdi. Evet şuraları tamamladık. Şimdi buradayız. Sonra böyle bitecek. Evet hadi bakalım. Dön, arkanı dön. Arkayı dön Yusuf. Evet dön arkayı.
Ben nasıl yapacağım?
Hadi yaparsın, yaparsın. Dön arkanı dön.
Arkamdaki suyu
Bak çok kolay aslında o.
değmeden gidiyor.
Tamam hadi bakalım yap, dön sen işini yap şu an. Dikkat et ama. Heh, dikkatli. Evet in bakalım şimdi anneciğim. İn in in. Evet. Anneciğim şimdi iplerde sıra. Hadi geç bakalım ipleri de. Evet hiç değmeden gidiyor. Evet arkadaşlar değmemesi lazım. Evet değmeden. Evet süpersin. Çık bakalım şimdi üstüne.
Çok basit. Bunlar bebek oyuncağı.
Evet. Hadi geç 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 bitir hadi. Hadi az kaldı.
Bebek oyuncağı.
Evet o kolay ama dikkat et, önüne bak düşmeden.
Çünkü onlar bebek.
Hadi bakalım bayağı bitirdin Yusuf. Az kaldı. Hadi başla. Evet. Hadi bakalım.
Sonunda yetiştim ha buraya.
Evet. Hadi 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 hadi. Şimdi şuradan. Hop. Evet. Ayağınla ayağınla çık. Ayağınla çıkacaksın Yusuf. Ayağınla çık. Yok yok yukarıdan yukarıdan. Anneciğim yukarıdan. Aşağıdan mı gideceksin? Tamam. Ya hadi aşağıdan git. Zıplaman lazımdı ama neyse. Heh. Evet. Evet. Yusuf'cum geç bakalım parkurun yanına. <laughs> Parkur tamamlandı Yusuf'cum. <laughs> Ne yapacaksın? Şimdi bisiklet mi süreceksin? Hadi bisikletini de sür. Evet. Hadi git bakalım. Aa bak çok hızlı gitme, tamam mı? Çok hızlar var burada. Mesafe var.
Çok hızlı gidiyor.
Aa Yusuf.
Çok hızlı Gidiyor.
Yusuf'la yarış yapacağız. Hadi bakalım, ben de bununla yapacağım. Hadi bakalım kim yenecek önce. Hadi Yusuf başla bakayım. Bir, iki, üç. Hadi Yusuf. Hadi anneciğim. Hadi bakalım kim yenecek. Hadi hadi hadi. Benim gibi benim gibi hıp hızlı sürmen lazım. Hıp hızlı sürmen lazım. Bakayım. Tekrar mı deniyor diyor.
Ben sekizim.
Sekiz mi oldun? Aa, Yusuf yeniyor. Bakayım. Yusuf sen mi yeniyorsun? Evet, Yusuf yeniyor arkadaşlar. Hadi devam et, daha hızlı, daha hızlı. Anneciğim daha hızlı yap. <laughs> Evet, bitti herhalde şu anda. Bitti bitti Yusuf, sen yendin herhalde. Anneciğim sen yendin. Evet arkadaşlar, Yusuf yendi. Bakalım. Evet, Yusuf yendi. Aferin Yusuf. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Hoşçakalın.